Felankor'u artık 5. deneyişimiz. Yayından da bir sürü insanın desteğiyle YouTube videosu olarak atacağım. Bu sefer keseceğiz inşallah. Yayında kaç saattir deniyoruz. Artık değişmiş. Buradan kendin girip kesmen gerekiyor. Test diyoruz. Royal Knight diyoruz. En üst seviye. Yes diyoruz. Challenge diyoruz. Evet abi, kuralım partileri. Şimdi en sağlamlar bana gelsin olmadı. Yüzdeciler ayrı bir parti kursun. Şimdi şu Lucius'u aldık. Bir dakika. Emre'yi aldık. NATO klanı da bana girsin olmadı. <clears throat> NATO'dakiler kimlerdi? Lucius'u aldık. 83'leri alalım. Shiraga'yı aldık. Zıdım'ı aldık. Legenfior'u aldık. Şimdi Priest'ler var. Priest'leri de dağıtalım mı olmadı şey olarak. 83'leri topluyorum ben. Priest kursun. Bir tane daha Priest kursun hemen. Bir Priest daha varsa arkadaşlar o da kursun. Priler kursun hemen. Buffer olursa iyi olur her partide. Ne zor işmiş arkadaş ya. Tamam hadi. I am ready. Bak şurada bir tane daha Priest'imiz var. Şuna ben parti atıyorum. Gitmiyor mu mesela? Priest'leri de alın abi partilere. Buff atsın. Bak CC'yim diyor. Bizim Priest'imiz var. Bizim almamıza gerek yok şu an. Biz özellikle Mage alırsak daha iyi olur. Tamam hadi go.
Artıları ver istersen.
<clears throat> Ya şu Skacı chat'teki Gofkofa ne kadar benziyor ya. Acaba diyorum yani.
Korkulur ya.
Yok gerçekten o kadar boş yapıyor ki yani. Hadi acil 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 hadi hadi hadi. Buna koyayım ya. Strese soktu bizi. Evet arkadaşlar, bu kutlu mücadelemizde Felankor'u 5. denememiz beyler. Önce 10 kişi denedik, sonra 20 kişi, sonra 30 kişi. <laughs> Tepkiler çığ gibi büyüyordu Felankor'a. Bayağı da pot mot harcadık ama bu sefer inşallah olacak bakalım, evet. 38 online'ımız var. Haydi bakalım ya Allah bismillah dedik. 5000'i vurduk. Başlarda benim vurmama gerek yok gerçi yüzdeciler. Yüzdeciler atsın abi. Yüzdeciler atsın. Of, yüzdeciler bir koydu çeyrek can zaten. <laughs> O kadar yüzdeci yaptık ki artık. <laughs> Harbiden var ya. Bu klandan çıkan sonradan aldığımız ya, sorun yok. İşte buradan sonrası önemli. Şimdi bir yüzde daha atacaklar.
Sonra ölüyor zaten.
Seven Shichibukai. Hep senin yüzünden oldu ha, çok kolaymış falan dedin ya başta. <laughs> 5. girişimiz.
Şom ağzımı açtım.
Evet, biraz öyle oldu. Bakalım bundan sonrasında neler olacak.
Çok zor abi, kesemeyiz ya.
Bu sefer inşallah keseceğiz çünkü sağlam asas da aldık. Buffer'larımız da var, herkes vuruyor yani. Artık bu kadar kişiyle de ölmüyorsa bu ne abi? Şuraya bak ya. Irk topladım lan. Irk var ırk. Şuraya bakın arkadaşlar. <laughs> Yayında 450 kişi var. Yayının yarısı seferber oldu bizim için. Bu Brooklyn ne yapıyor burada AFK? Sonra da bu partiyle PK atacağız arkadaşlar. Felankor partisiyle. Sayfa atar millet yalnız ha. Meşlerin yarısı Pepper gibi bir şey. Of, fena koydu bu sefer yüzdeciler. Of of of. <laughs> İntikam. <laughs> Felo ağlıyordu beyler. <laughs> Ulan var ya yani. Sabahtan beri uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Mahvolduk var ya. Bu sefer herhalde olduk. Ne kadar pot gitti ya. Millet ne emekler verdi gerçekten yani. Of. Ağladı ağladı. Felo ağladı bu sefer hadi.
Chat klanında şu an zaten.
Gir abi. 3'lü 5'li girin. Ama bu partiyle gerçekten yayında bir CZ çıkacağız bu arada yani harbiden. Bir CZ'miz var yani. Gelenler gelebilir. NATO'ya başta söyleseydim. Valla söyledik, her yerden duyurduk da işte. Elay'dan Melay'dan yazdık da biz sizin Elay'dan düşmüşüz ya zaten. Bir sürü olaylar oldu. Pelerin melerin aldık ya. Düştü çıktı bir şeyler oldu. Başka klana girdik falan. Hop hadi lan. Aha öldü lan. Ah ah ucunda. Bu sefer öldün oğlum. <laughs> Kaçarı yok. <laughs> Oh be.
Bu sefer kaçarın yok abi.
İnşallah sorunsuz olur. Geber lan şerefsiz. Aha iç organlarına kadar gördüm. Bak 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 bak. Yayına bak yayına. İçinde gezdiriyorum falan. Ne oldu lan? Artist. Bağırsaklarına <laughs> kadar girdim resmen. Evet arkadaşlar bakalım neler olacak.
Kutu değil mi?
Allahu Ekber ya. <laughs> Kutu mutu gelmiyor. Ha, ünlem çıkmadı. Nasıl ya? Ulan ünlem çıkmadı, yapma. Yapma, yanarız, yapma.
<laughs>
Ne? You have not killed monster mı? Abi şaka değil mi? Şaka mı bu? Kimde kaldı? Kutu kimde kalırsa ona mı gidiyor acaba? Öbür partide mi kaldı? Nasıl ya? Bir daha kesiyoruz abi o zaman. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse bir kere yaptıysak bir daha yapabiliriz arkadaşlar. NATO klanla mı kal?
Şimdi.
<clears throat> Çıkıyoruz bir daha giriyoruz. Yüzdecilerin hepsinin benim partimde mi olması lazım?
Topla abi o zaman hepsini.
Senin için sabahlarız demiş be kral be. İlk önce benim partideki yüzdecilerin atması lazım o zaman. Abi olaylara gel ya.
Beyler dağılmıyoruz.
Arkadaşlar sakinliğimizi koruyoruz. Yüzdeciler bir şöyle gelsin abi benim içime. Yüzdeciler. La bir dur sıkaca dur. Yüzdeciler bir saniye abi. Şöyle bir ayrılalım. Gelin abi. O zaman mageleri falan ayrı partiye koyacağız. Yüzde atanlar ve yüzdeci artı yazsın abi. Böyle artı yazsın yüzdeciler. İlk benim yüzdeciler vurma. Felo mu yok?
Aynen. D2 geçmemiz lazım diyor adam.
Abi şaka mı bu? E ben kesiyorum ama saymıyor. Ben ne yapayım şimdi? Nasıl bir şey bu abi? Destan 2'de keseceğiz diyor abi, inanılmaz ya. <clears throat> D3 yapalım. Tamam D3 mü? D3 D3 tamam D3. Abi inanılmaz olaylar oluyor. Görüyorsunuz şu an arkadaşlar yani canlı yayında. Destan 3 geçelim seri. Abi tam çıldırmalık ya. Kesiyoruz onu da saymıyor. Sabahtan beri ne kadar emek verdik. Yani bu 8 kişinin kesebileceği bir yaratık değil ki abi. Niye klan olarak saymıyor? Hepsi benim klanımda adamların. Bunun bence düzeltilmesi lazım. Ben bunu bir oyun hatası olarak görüyorum şu anda bu arada. Günlük limiti doldurdunuz diyen de var. Bakalım. Yani anlamadım ben. Kesilişini anlattım. PM okusana demiş. Ne anlattın abi? Yani beyler yüzdecileri biz alacağız herhalde. <clears throat> Destan 3'te olmaz mı? Yüzdecileri benim partime alacağım. İlk onlar vuracak. Kutu bende kalınca. Yani bence de bu oyunun hatası arkadaşlar. Böyle bir şey olmaması lazım. Çünkü Brooklyn ben çıktı felo diyor. Nasıl çıktı lan? Bir de çıktı mı? Bir de çıktıysa geri girelim o zaman. Oo. Çıkmıyor dediler abi. Yok abi şaka. Ya oğlum.
D3 dedik ya. Geçelim D3'e.
Ya dalga geçmeyin bak, zaten 2,5 saattir uğraşıyoruz burada. Allah aşkına ya. Çocuk mu oynatıyorsunuz yani? Adamlar burada 50 kişi var arkadaşlar. Bakın makara yapıyorsunuz da milletin hakkına giriyorsunuz yani. Yapmayın. Adamlar burada emek harcıyor bak, bu kadar kişi toplandı.
Onur biz D3'e geçelim.
Geçtim geçtim D3'e.
İçeride.
D3'te felo var içeride, tamam. Vurmayın abi, niye vurdunuz? Şimdi bu yüzdeci parti mi beni birisi aldı? Nasıl olacak? Magelerin mi burada olması gerekiyor, yüzdecilerin mi? Ben anlamadım. Ha, ya da diğerleri partiye girmeyecek. Nasıl yapalım?
Bütün yüzdecileri benim...
Girmesin o zaman kimse. Sen sadece topla yüzdecileri.
Bence de en mantıklısı öyle. Diğerleri partiye bile girmeyecek o zaman. Buff alıp herkes partiden çıkacak değil mi?
Aynen. En mantıklı öyle gözüküyor.
Yarısı dışarıda kalmış.
Oğlum tek attı.
Bitirdin bizi be.
Abi sok çıkar sok çıkar <laughs> falan oldu zaten. Yes dedik bir daha. Arkadaşlar herkes buff'ını alıyor, sonra bozuyor partileri. Bir tek benim parti kalıyor, tamam mı? Öyle yapalım. Ben şu bak seni aldım. Yüzdecileri alayım bir de. Şimdi bizim partideki yüzdecilerin ilk vurması lazım. Tamam mı? Sistem o şekilde. Bir tane de mage aldım. Yüzdeciler gelsin. Yüzdeciler bana geliyor abi. Öbürleri de sonda partileri bozacak. <clears throat> Son vuruşu bizim mi yapmamız gerekiyor? Oğlum son vuruşu nasıl yapacağız ya? Böyle bir saçma bir şey mi var? Koskoca Felankor.
Burada burada.
Bu adam nasıl bu kadar yıl Knight oynamış, ilginç. Oğlum parayı verip alıyordun eskiden. Manyak, uğraşmıyordun ki. Sizin gibi Knight profesörü değiliz arkadaşlar. Tabii ki bu oyunu en iyi siz biliyorsunuz da işte biz de oynamaya çalışıyoruz. Ne yapalım?
Devil'de Şinrak var. Onları alsana.
Alıyorum. Bu kadar yıl nasıl oynamışız ya? Oğlum bunda son vuruş olmaz ki. Canı o kadar yüksek ki nasıl yapacaksın son vuruşu? Siz basit bir şey zannediyorsunuz da yani. Oradan izlemesi kolay. Kur bir parti kes de görelim. Tamam. Öbürleri de parti kursun. En son herkes partiden çıkıp bizim parti kesecek o zaman yani. Herhalde anladığım kadarıyla. Yani en çok hasarı vuran da kutu kalıyor. Kutunun kimde kaldığı önemli değil mi oğlum? Son vuruş mu önemli yoksa? İsilon'da kutu kalmıştı bizde.
Başlıyor muyuz?
Yani kutu mu önemli, son vuruş mu? Ben onu anlamadım. <coughs> Yeni sistem bu şekilde K çıkmıyor demiş. Sadece senin parti vuracak ve senin parti kesecek en sonunda demiş.
Bu da en çok damage atandır herhalde ya.
Ya en çok damage atana kutu geliyor. Demin coin geldi çünkü İsilon'da da. Son vuruş istiyorsa çok saçma ya.
Ha, şu an bizim partilerden birine kutu geldi mi?
Geliyor, gelmiştir aynen. Tamam, buff'ları attık abi. Yüzdeci de aldım, mage de aldım. En sonunda herkes partiyi bozarsa bizde kalır herhalde ya. Kutudur bence de, ben de öyle tahmin ediyorum ama. Son vuruş yapmak mümkün değil ki, hadi.
Sen atabiliyor musun full şu an?
Bizim parti atsın ilk yüzdeleri abi, başlayalım.
Rest geldi bir tane.
Olur bana da bot atsana.
Priest'i alın, diğer Priest'i bizim parti yüzdeleri alsın. Ben şu an full bizim parti. Diğer partilere girin siz. Priest var iki tane daha.
Tamam. Bir aldım.
ZDM de dışarıda kalmış ya. Lan ne yaptınız? E ne oldu, herkes öldü buna.
Atak verdiler.
Ben giriyorum.
Sen gir, öbür parti seni halleyecek herhalde. D3'teki Felankor daha sağlam galiba, evet. Ben de anlamadım. Evet, dalalım arkadaşlar bakalım. Ya abi bu oyunun bug'ı ama yani biz kestik Felankor. Klanca girmişiz, klanca kesiyoruz. Partiyle ne alakası var ki, değil mi yani? Hani klanın gücüne göre yapmışlar.
Evet.
Klanın kesmesi gerekiyor. Ben klanca bunu kesiyorum ama çok enteresan yani. Oyun saymadı. Şurada Felankor'u kesmen gerekiyor diyor. Yani bu 6. girişimiz falan zaten kaç defa denedik kesemedik. Artık inşallah keseceğiz bakalım. Hadi arkadaşlar. Başaracağız bu sefer. Oğlum son canda bir tek mageler atak yapacak diyorsunuz da ölmüyor ölmüyor. Demin görmediniz mi abi? 8 tane match full atak yaptı, ölmedi. Beyler siz de bir şey söylesenize Emre, ne yapacağız? Diyorlar ki çıldırtacak beni, full mage olması lazım. Ölmedi demin 8 match'te.
Ne alakası var tüm mageyle ya?
Yok, son vuruş sadece senin partinin yapması gerekiyor diyor da. Görevi son vuruş yapan sayıyor ya. Ama bu sefer de yaratık ölmüyor. Anladınız mı yani? Bu sefer de yaratığı kesemiyoruz ki, öldü. Nugi Logan öldü. Aha, Hanzo da gitti. Neyse en sonda ben de atak yapacağım.
Yani sen diğer partileri de bozdurursun o zaman.
Ama son vuran başkası vurursa diyor şey oluyor diyor. Anlamadım ki. Nugilo seni atayım acı şuradan, dur. Bir tane mage alalım. Mage var mı, itemli mage? Sonda mage'leri bize transfer edelim. Zaten yüzlerinin hasarı da sayılmıştır bizde. Bayağı hassasımız var da. Dur şu adamı çıkartalım şimdi mesela. Bir tane mage gelsin bize. Ölmüyor ki abi yaratık yani. Millet de şey zannediyor. Sanki böyle yaratık çok kolay ölen bir şey de son vuruşa denk getireceğim falan diyorlar da. Şu Steylana bize gelse. Brock seni de atıyorum hacı. Stay bize gelsin. <clears throat> Bu mage mi bu da? Bir de böyle deneyelim bakalım. Şunu da attık. İlk vuruştan şey oldu. Tamam, bunu da aldık. Herkesin buff'ı da var, tamam.
Yani.
Hadi bakalım. Sonda o zaman yüzdeleri atıp diğerleri atak kessin yani. Ne yapalım? Ama öyle de ölmez ki yani.
Ya son dibe kaldığında o zaman seninkiler yüzdeyi.
En dipte bırakabildiği kadar bıraksınlar. Aynen öyle.
Aynen.
Yani bu acayip bir sistem abi. Zaten hani çok zor ölen bir yaratık. Bunu nasıl keseceğiz ben anlamadım yani. İnanılmaz zor ölüyor gerçekten. Hani itemli adamlar da var aramızda. Tamam boz deyince bozarsınız ama. Dibe geliyor yavaş. En dipte bırakın beyler.
Ama doldu yine.
Doluyor bir de işte.
Ya senin partideki yüzdeciler bir yüzdesini beklesin. Mesela
Şu an ölmek üzere. En sonda şey yapın. Diğer partiler atak yapmaması lazım. Bizim magelerin atak yapması lazım. Ben de en dipte 5000'liği falan koyacağım işte. Ben de atak yapıyorum da. Abi yani dediğim gibi bak can nasıl doluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten anca herkes vuracak ki şansa kalırsa kalacak herhalde.
aynen öyle.
Ben anlamadım yani.
Yani son kez deneyelim o zaman, yapacak bir şey yok abi.
Yani son vuruş denk getirmek çok zor. Şansa kaldı işimiz. Bakalım son daha banacağız işte.
Aynen.
Çok saçma bir sistem yazmış. Yani bence de çok saçma. Çakın yüzdeleri. En sonda işte can doldu mu yüzdeleri çakacaklar. Bizim adamlar da en güçlü skill'lerini vurmaları lazım o esnada işte. Böyle olması en mantıklı olanı. Oğlum saçmalamayın ya. Klan görevine girmişiz abi, nesi mantıklı. Ben demin kestim saymadı. Bir de çıkmıyor bir daha. Yani bir parti kesecekse o zaman niye klan görevi bu kadar zor? Bence saçma. Ölüyor. Ölüyor. Saynasa da ölüyor. Bence klanca kestiğin zaman klandan hepimize kalmaz. Zaten klanım giriyor yani. Yabancı biri yok ki.
Vurun yüzdeleri.
Ölüyor hadi, ölüyor ölüyor ölüyor. Ölüyor.
Vurun, vurun.
Bizim parti abansın. Tam en uç noktada bıraksın diğerleri işte. En dibindeyken.
Abi en dibe iniyor, bir daha çıkıyor zaten bıraktığımız gibi.
Ölüyor gibi. 5000'liği koydum şu an. Ah. E zaten benim vurduğum 5000 bile nokta can götürüyor baksana.
<laughs> Ya.
En sağlam mageler bende 83 olan. Aa ölüyor. Ölüyor, ucunda 5000'i koyacağım. Ah. Yine olmadı.
Son yüzde artık.
Koydum 5000'i. Yok bende kalmış. Aha oh be. <laughs> Sonunda be.
Şükür olsun. <laughs>
O 6 sefer girdik beyler ya. 6 sefer yani gerçekten. Geldi bu sefer. Var Andy. Şimdi yanlış bir şeye basmıyorum ama yes dedim. Yes dedim. Yes dedim. Hoba! Evet. A1 mi? Nasıl A1 lan?
Haydi hayırlı olsun.
Olmadı galiba. Para da 10M aldı. 100M almadı bu arada.
<laughs> Çok iyi.
Şu an Royal olduk mu biz? A1 yazıyor.
Bir çıkalım şuradan bakalım.
Destan 3'teyiz diye mi? Ya Egemen neredesin sen ya? Kaçırdım bütün olayları oğlum. Klanı geliştireceğiz diye ne kadar uğraştık var ya. Beyler herkesin eline koluna sağlık.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Valla ne kadar teşekkür etsek az yani. Yazalım şuradan.
<coughs>
NATO klanına da çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar yani bu kadar da <laughs> anca kestik. Gerçekten şaka gibi ya. Ne?
Geçelim mi bire?
Bir dakika. Ne diyor? Şeyi nereden yükselttim ben demin? Ha, şu an şey olmuyor. Hala birde belli olacak herhalde.
Kart verelim.
Dur ben bir 1'e geçeyim. Bir de bakalım nasıl olacak. Olmadı diyorlar ya. Sanki olmadı gibi sunucudan dolayı. Ya da sunucudan relog atınca düzelir şimdi herhalde ya. Gene olmazsa çıldırırım ama yani. Bir de param gitti. E peki şöyle bir şey yapsaydık. Felo'yu kesince görev tamamlanmış sayılıyor diye 1'e geçip verebilirdik aslında değil mi? Yok o iBot veya Asket falan değil. Onlar değişti beyler. Zaten yaptım şu an içeride görev bitirdim de Destan 3'teyiz diye güncellemedi büyük ihtimal. Şu an Destan 1'e herhangi birisi geçince bizim klandan olmuş olması lazım değil mi?
Bakıyorum hemen.
Lan tam emek SV oldu harbiden be. Gerçekten var ya. Ay inşallah olmuştur artık yeter ya.
Bakıyoruz gene.
Sen ciddi misin abi? Şaka yapıyorsun değil mi Emre?
Vallahi öyle görünüyor.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Yani birde de kestik onu da kabul etmedi. Oh parayı da çekti benden Onem.
Diyorlar da.
Abi A1 ne ya? Abi çıldıracağım ama ya. Gerçekten çıldıracağım. NP de basılı oğlum. A1 zaten klan al 200K'da basılı. Paramız gitti bir de ya. Çıldıracağım ya. Abi böyle bir şey olamaz. Gerçekten o kadar sinirlerim bozuldu ki. Yani görevi 4 defa bitirdik. Yok abi olmuyor. Çıldırmak üzereyim ya. NP de verdik oğlum. A1'di zaten. Klandaki NP mi yetmedi anlamadım ki. 828K NP var şu an. Atsanıza biraz klana NP sizde varsa atabilecek olan. Hepsini attım abi, daha ne yapayım ya. Of. Level da atlamıyor yok. Sistemi değiştirmişler arkadaşlar. İtem vererek olmuyor artık. Direkt içeriden yapılıyor. <clears throat> 930k NP mi lazım? E o zaman şu an NP'yi bassak olacağız mı? Bir daha mı kesecek? 978k var. <clears throat> Biraz bassanıza bir M olsun bari şu. Az bir şey basın da 978k. <clears throat> Abi bir daha mı keseceğiz şimdi? Kafayı yiyeceğim ya. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya?
Hayır abi, olmayacak olsa zaten parayı almaz.
Parayı da aldı yani, onu geçtim. Aynen öyle. 10M'de para aldı.
O kabul etti şey
NP eksik diyorsunuz arkadaşlar. NP ile ne alakası var ya? Parayı aldı, parayı. Parayı niye alıyor abi o zaman? Görevi kabul ediyor, tamamladın diyor, şey atlamıyor. Çıldıracağım ya. Gerçekten şaka gibi yani. Ne yapacağız? Bir daha gireceğiz. Abi böyle saçma bir şey olamaz ya. GM'lere mi yazsak acaba? Yani bu görev resmen buglu abi yani. Bak bir kere kestik zaten saymadı. Son vuruş muhabbetini. İkinci de görevi saydı. Parayı aldı, bu sefer yapmadı. Bir daha girdim bakayım. Bir daha tıklayabiliyor muyum? Abi parayı da çekti, royal olmadık yani. Böyle bir saçma bir şey olamaz ya. Ya bir de parayı da çekiyor yani. Ben onu anlamadım. Demin oldu gibi gözüktü. Parayı da çekti. 100M değil oğlum, 10M çekti.
Felankor ha, burada.
İyi geceler kardeşim. Ya 4M'le ne alakası var arkadaşlar? 10M çekti ya. Oyunu bilmeyenler de hala NPC'den basacaksın diyor. Arkadaşlar görev sistemi değişti değişti ya. Öyle olmuyor artık işte. Biz de biliyoruz pazardan almayı. Felo klanı mı bu demiş. Evet diyeyim. Abi kurun şunu Allah aşkına, ben artık yoruldum ya. Vallahi var ya. Üf, delireceğim ya. Arkadaşlar oyunun yeni güncellemesinde değişti. İtem verince olmuyor dediler. Anladınız mı? İtem vermiyor artık. Herkes her kafadan bir şey diyor. Yok bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Demin zaten kestik. Görevi de saydı buradan falan koru. Kestik, verdik. 10M paramızı da aldı bizim. Anladın mı? Ama bu sefer klan atlamadı. Ya NP'den dolayı bir sorun oldu. <clears throat> Tam bir GB ile gittik zaten. Neyle gittik abi? Bir GB vardı üzerimizde. Arkadaşlar zaten bir GB paramız vardı üzerimizde. Az önce Isilon'u kestik. Onda hiç öyle bir şey olmadı. Lan ne 96 M, yayının tekrarını aç izle, üzerimde daha fazla para vardı. 10 M'i çekti, 106 M vardı. 56 M bende vardı. Şey 46 M. Adam da 60 M verdi bana. Abi anlamıyorlar ya. Allah aşkına bir 4M verin de göstereyim şunlara ya. Var mı 4M üzerinde olan? Her şeyi çok biliyorlar ya. Anlatıyorum bir de biz bilmiyormuşuz gibi yapıyorlar ya. Adamlar diyor ki sistem değişti, sistem. Bir verseniz abi, bir 4M versene Allah aşkına göstereyim de şu bilmeyenler görsün ya.
Neredesin?
Yok mu para? 198K vermiş. Versen versene. Ya başım ağrıdı yemin ediyorum. Oyunun bugu ayrı dert zaten. Bir de millete laf anlatıyoruz burada ya. 7 defa şey keseceğiz diye uğraştık abi ya. Şaka gibi. Üzerimde 100M'den fazla para olduğuna da adım gibi eminim bu arada.
Ya 60 ben verdim zaten.
Ya vardı abi, biliyorum yani. Ben üstündeki parayı mı bilmiyorum Allah aşkına ya. Al. Buraya da tıklasan olmayacak. Şu an görev olmadı sayıyor çünkü. Al dışarı çıkalım. Ulan eskiden de o dışarıdan basma olmuyor diyorlar işte. Anlamıyorsunuz ki. Ha, oluyorsa o ayrı bir şey. Deneyelim, bilmiyorum. Bana olmuyor dediler çünkü. İsilon'u kestiğimizde biz hiç böyle bir şey yapmadık yani. Onu da söyleyeyim. Test dedim, al. Benden istediğin şey var dedim. Bu eskiden de bak. Ben 10 defa bastım bu arada. Klan ilk defa basan birisi değilim oğlum. Kral bile olduk yani biz kaç sunucuda. Eskiden bunu veriyorduk, basıyorduk, bitiyordu zaten. Al ne diyor? Royal Knight işareti gerekiyor diyor bu sefer de, gördün mü? Yüzemle alakası yok ama onu da alınca yine olmuyor. O kalktı diyorlar. Yani yeni sistemde kesiyorsun. Daha demin Isilon'u kestik. Anladınız mı? Isilon'u kestiğimizde kabul etti. İçeride direkt görev bitince atladı yani. Ya klanın NP'si yetmedi diye buga girdi. Ya da başka bir şey oldu, bilmiyorum. Hadi keselim son bir kez daha. Üf, oyundan soğudum yani, yemin ediyorum ya, var ya sinirlerim bozuldu yani. 10 defa kestik, 3,5 saattir bununla uğraşıyoruz ya. Yok son vuruş kalmıyor, yok görevi saymıyor. Bir de üzerindeki parayı da alıyor falan filan. Çok acayip bir şey ya.
Kesebileceğiz mi bu sefer? Daha az kişiyiz sanki.
Bilmiyorum abi, olursa olsun, olmuyorsa da ne yapayım ya. Zaten canım sıkıldı sabahtan beri. Kurun partide neyse ben kurayım hadi. Hani bir diyorlar bir de son vuruş yapacaksın. Kutuyu kalanda olacak diyorlar. Hepsi ayrı bir şey diyor. Yok görevi saymıyor. Parayı çekiyor, NP yetmiyor diyorlar. Ben anlamadım ki abi. Parayı çekiyorsa şey yapıyorsa öbürü niye şey olmuyor mesela yani, onu da anlamadım. O zaman parayı da almaması lazım. Oyun bana demeli ki senin bu kadar NP'n yok.
Evet.
Bırakın lan beni ibneler.
O yüzden bunu kabul edemiyoruz demesi lazım. Doğru mu? Yani oyun kabul ediyor gibi gözüküyor. Parayı da çekiyor ama görev sayıyor, klan atlamıyor.
<clears throat> Yani burada bug var yani. Bunu da YouTube'a atayım bari de inşallah düzelir. 22 kişi olmuşuz.
Dolandırıldım la. Va, para gitti la.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Neyse arkadaşlar, YouTube videolarını ben kapatıyorum, YouTube kaydını da keselim abi. Başım ağrıdı valla. Olursa olur artık ne diyeyim.
Yaşadığın yer bir karanlık mağara.
Videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.